Merhaba arkadaşlar, önce size kısaca Süt Kardeşler filminin neden bu kadar sevildiğinden bahsedeceğiz. Videonun sonundaysa bu filmdeki Gulyabani'nin gerçekte var olup olmadığından bahsedeceğiz.
Biz bu kapanları niye kurduk?
Niye kurduk?
Gulyabani'yi yakalamak için.
Yakalamak için.
Peki kim yakalandı? Ben.
Evet sen.
O halde?
Kumandanım.
Efendim yavrum.
Bu vaziyete göre gulyabani sensin.
Evet benim.
Gördün mü, nihayet itiraf etti.
Öz! Kendine gel aptal herif!
Bu filmin repliklerini duyduğunuzda muhtemelen hepinizin yüzünde küçük bir gülümseme beliriyor değil mi? Unutulmaz Yeşilçam güldürü filmleri denince akla ilk gelen yapımlardan birisidir Süt Kardeşler. Filmin ismi aslında Süt Kardeşler olsa da bizim aklımızda Gulyabani olarak kazınmıştır. Kemal Sunal, Halit Akçatepe, Şener Şen, Adile Naşit, Hale Soygazi ve Ayşen Gruda'dan oluşan dev oyuncu kadrosuyla bir Yeşilçam klasiğidir Süt Kardeşler. Şaban'a, Ramazan'a, Kumandan Hüsamettin'e gülüp Gulyabani denen yaratıktan korktuk çoğumuz. Aradan yıllar geçse de dönüp izlediğimizde tadından, neşesinden, içimizi kıpır kıpır etmesinden hiçbir şey kaybetmez. Bu da filmin seyirciyle kurduğu güçlü bir bağdan kaynaklanmaktadır. Samimiyet belki de en özgün tarafı bu filmin. Süt Kardeşler bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gulyabani adlı eserin serbest bir uyarlaması olarak sinemaya uyarlanmıştır. Filmin yönetmeni Ertem Eğilmez, toplumdaki batıl inançları yermek adına komedi ve mizah öğelerine başvurarak başarılı bir absürt komediye imza atar. Eğlenceli ve komik öğelere sahip bir film olmasına rağmen aslında eleştiri özelliğine de sahiptir. Süt Kardeşler, namı diğer Gulyabani filminin bu kadar sevilmesinin sebeplerine bir bakalım. Aslında filmin bu kadar sevilmesinin temelinde Ertem Eğilmez'in elinden çıkmış olmasının güçlü bir etkisi var. Ertem Eğilmez filmlerinde aynı oyuncularla farklı karakterler başka tatlar sunar bize. Ertem Eğilmez aile olmayı, aşkı, dostluğu işler filmlerinde. bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yılların siyasi çalkantılarının olduğu dönemde, acının ve hüznün yoğun olduğu zamanlarda ağlatmak yerine güldürmeyi seçmiştir. Arzu Film ve Ertem Eğilmez ekolü diğer bir etken. Bu ekol sıradan insanların acılarını, mutluluklarını, toplumsal ve ekonomik sorunlarını mizahla harmanlayarak basit, samimi ve sıcak bir dille anlatır. Ertem Eğilmez kurduğu oyuncularla müthiş bir ekip ruhu yakalar ve bu ekip ruhu filmlerde başarısını gösterir. Diğer Yeşilçam'daki aile filmleri gibi seyirci yalan söylemeyen, dostları için her şeyi göze alan, sonunda kazanan, birbirine sevgi bağıyla bağlı olan, kin tutmayan ve şakalaşmayı eksik etmeyen bu düş kahramanlarının çocuksu dünyalarını çok sever. Kemal Sunal, Adile Naşit, Şener Şen, Halit Akçatepe, Ayşen Gruda gibi oyuncular artık ailemizden biri olmuştur. Seyirci onları gördüğü zaman onları kendi ailelerinden biri gibi sayar. Ailece izlenecek filmlerden biri olması da en önemli sebeplerden biridir. Sahneler çoğunlukla tek mekanda geçmesine rağmen Anlatımdaki akıcılık filmi izlenir hale getirir. Filmdeki erkek karakterlerin hepsi toplumca idealleştirilen genel erkek profilinden uzak tiplemelerdir. Bu filmde dönemin sert, maço, ideal erkek tanımından uzaklaşarak aslında bu tanımların altının nedenli boş olduğunu gösterir. Meleğin abisi Hüsamettin otoriter ve statü sahibi görünse de filmin ilerlemesiyle aslında Gulyabani'den korkan, kendi kurduğu tuzağa düşen sakar bir erkek profiline dönüşür. Bu da ideal erkek formunu yıkar.
Kim o? Korkmayın. Kim o? Sakın ha korkmayın. Korkmayın. Kim o?
Filmle ilgili birkaç ilginç bilgiyi de paylaşalım sizle. Film Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın aynı isimli romanından uyarlansa da filmdeki konusu oldukça farklıdır. Ramazan ve Şaban'ın kimlik değiştirmesi aslında Hacivat ve Karagöz'de sıkça yapılan bir kurguya göndermedir. Afife'nin kocası Damat Bayram'ı Hababam sınıfının meşhur müfettişi Hüseyin Şevki Topuz olarak da hatırlayabilirsiniz. Hülle yüzünden bir türlü gerçek kocasına kavuşamayan Afife, oyuncu Şevket Altuğ'un eşi Jale Altuğ'dur. Jale Altuğ'un oynadığı tek film Süt Kardeşler'dir. Şener Şen filmde Adile Naşit'in abisi olarak rol almıştır. Ama aslında Adile Naşit Şener Şen'den on bir yaş büyüktür. Filmde Münir Özkul'u göremeyiz. Ancak Arzu filmin bir parçası olan Özkul filmin yönetmen yardımcılarından bir tanesidir. Bize sanki daha çok bir arada oynamışlar gibi gelse de baba oğul olan Ali Şen ve Şener Şen'in birlikte oynadıkları iki filmden birisidir bu. Süt Kardeşler filme alınmadan önce tiyatro oyunu olarak sergilendiği zamanlarda Halit Akçatepe oyunu o kadar çok seyretmiştir ki neredeyse her repliğini filmden önce ezbere kağıda dökmüştür. Filmde Yasemin olarak seyrettiğimiz Yasemin Esmergül aynı zamanda oldukça başarılı ve billur sesli bir ses sanatçısıdır. Kamera arkasında çekilen bu fotoğrafın karede olmaması sebebiyle Kemal Sunal'ın çektiği söylenir. Dikkatli bakıldığı zaman Gulyabani'nin ağız kısmından kostümü giyen Türker Tekin'in yüzünü görmeniz mümkün. Süt Kardeşler sık sık Şabanoğlu Şaban filmiyle karıştırılır. Ancak bu film bin dokuz yüz yetmiş altıda, Şabanoğlu Şaban ise bin dokuz yüz yetmiş yedide çekilmiştir. Filmde Ayşen Gruda'nın dilinin tutulmasına sebep olan, konaktakilerin korkulu rüyası olan Gulyabani nedir peki?
Vay canına! Ne diyor bu?
Efsaneye göre Gulyabani, Gulü Beyabani orijinal söyleşiyle de karşımıza çıkan bu muhayyel mahluk gezginlere ve yolculara uğrayıp onları mahveden bir canavardır. Daha sonraları Anadolu kültüründe Ahu Baba ile beraber anılmaya başlanmış ve insan yediği düşünülen kocaman, uzun sakallı ve asalı bir dev olarak tasavvur olunmuştur. Bazı Türk halklarının geleneksel demonolojik görüşlerine göre her zaman kadın kılığında olduğuna inanılan mitolojik bir varlıktır. Guleybanı ve Aleybanı şeklinde de rastlanır. Adı hurafelerle ilgili olarak Gulyabani korkunç bir varlık olup karanlık zamanlarda çölde ve mezarlıklarda koşan birinin gözünde canlı gibi görünür. Vücudu tüyle kaplı, kocaman, pis kokulu bu acayip varlığın ayakları tersinedir. Gündüzleri mezara girer, geceleri ise hortlayıp çıkar. At binmeyi ve at kuyruğu örmeyi Ve çocukları çok sever. Yani çocukken boşuna korkmuyormuşuz Gulyabani'den. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.